Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'den Irak ordusu kararı. Başka bir şey düşünülemezdi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Orta Doğu ve Kuzey Afrika Koordinatörü Brett McGurk, ABD'nin Irak ordusunda danışmanlık yapmaya devam edeceğini söyledi. Irak Başbakanlık Basın Ofisi'nden yapılan açıklamaya göre, McGurk, başkent Bağdat'a gerçekleştirdiği ziyaret kapsamında Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani ile bir araya geldi. İki ülke arasındaki ilişkilerin ve halkların çıkarlarının ele alındığı görüşmede McGurk, ABD'nin Sudani liderliğindeki Irak hükümetine desteğinin süreceğini belirtti. McGurk, Irak hükümetinin başarısına dikkati çekerek, ABD'nin terör örgütü DAEŞ ile mücadelede Irak ordusuna danışmanlık desteğinin devam edeceğini söyledi. Ürdün'de Aralık 2022'de düzenlenen 2. Bağdat İşbirliği ve Ortaklık Konferansı'nı hatırlatan McGurk, Irak'ın bölge ülkeleriyle kalkınma projeleri geliştirmesini takdir etti. McGurk, ABD yönetiminin Irak'ın enerji, altyapı ve iklim değişikliğiyle mücadele alanındaki reformlarını desteklemek için stratejik çerçeve anlaşmasına olan bağlılığını yineledi. Irak Dışişleri Bakanı Fuad Hüseyin'in ABD'yi ziyaret edeceğine değinen McGurk, Beyaz Saray'ın, Hüseyin'in Stratejik Çerçeve Anlaşması Yüksek Koordinasyon Komitesi toplantılarına katılmak için ABD'ye yapacağı ziyaretten memnun olduğunu söyledi. Irak Başbakanı Sudani de hükümetin halkın çıkarları doğrultusunda dost ve kardeş ülkelerle işbirliği ufukları açmaya yöneldiğini belirtti. Sudani, güvenlik güçlerinin terörle mücadele ve ülkede istikrarı sağlama adına gerçekleştirdiği çalışmalara vurgu yaptı. Geçen haftaki Almanya ziyareti sırasında Sudani, Amerika Birleşik Devletleri merkezli Wall Street Journal, WSJ, gazetesine yaptığı açıklamada, ülkesinden üst düzey bir heyetin Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililerle görüşmek üzere Washington'a gideceğini söylemişti. WSJ'ye göre, Sudani, DAEŞ ile mücadeledeki önemi sebebiyle Amerika Birleşik Devletleri birliklerinin Irak'ta bulunmasını savunuyor ve bu birliklerin ülkeden çekilmesi için net bir tarih bulunmuyor.